Çifte bayrama hazır mısınız? Heyecanla, özlemle beklenen şampiyonluk ve Ramazan bayramı geldi. Hoş geldi.
Çifte bayramı sizler gibi bizler de huzur içerisinde geçirmeyi temenni ediyoruz. Çifte bayramımız kutlu olsun.
Tüm beklentilerimizin gerçekleşeceği bu yıl daha da güzel geçmesi için mutluluğa kurşun sıkmayalım.
O sene bu sene mutluluğa kurşun sıkma.
Çifte bayramımız kutlu olsun.
Bayramınız kutlu olsun.
Mutluluğa kurşun sıkma.
Nice bayramlara,
nice şampiyonluklara.
Bizim halkımızın tutkusu bir başkadır. Bayram kavuşmaktır. Bizler için bu kavuşmaların en güzeli bu seneye nasip olacak. Türk halkımızın Ramazan bayramını kutlar, şampiyonluk coşkusunu hiçbir ferdin zarar görmeden geçirmesi ve her yıl çifte bayramlar yaşamamızı temenni ederim. Mutluluğa kurşun sıkmayın.